Merhaba herkese, Yiğit'le N B A Günlüğü'nün bugünkü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusundan bahsetmeden evvel öncelikle lütfen kanala abone olun, bildirimleri açın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizin desteğiniz benim için çok önemli. Bugünkü videonun konusu N B A takımlarının tarihindeki forma giymiş en iyi oyuncular. otuz takımı sizin için sıraladım. Ee, ilk son on çok heyecanlı. Orada bana katılmadığınız yerler olursa siz de fikrinizi belirtin. Hazırsanız başlıyoruz.
otuz numarayla başlayalım. Memphis Grizzlies, Marc Gasol. Memphis'in tarihine baktığımızda zaten Marc Gasol'dan daha iyi bir oyuncusu yok. Pau Gasol de Memphis'te oynadı ama Pau Gasol en iyi sezonlarını Lakers'da geçirdi. Mike Conley belki rakibi olabilirdi Gasol'ün ama o arkasında kalıyor. O yüzden Marc Gasol. Washington Wizards, Wes Unseld. Ee, kimdir bu Wes Unseld diyorsunuz? Bradley Beal, Wes Unseld isimleri ön plana çıkıyor. Wes Unseld'in kim olduğunu soracaklar vardır tabii ki. Hemen açıklayayım. Wes Unseld Washington tarihindeki en iyi defansif oyunculardan biri. Bir maçta on altı sayı, on yedi rebound istatistikleriyle oynadı hatta. Takımı şampiyon da yaptı. O yüzden benim tercihim Wes Unseld. Bradley Beal de iyi bir oyuncu ama e, umarım bu takımdan bir an önce gider. Toronto Raptors tartışmasız Vince Carter, Toronto'nun tarihindeki en iyi oyuncu. Kawhi Leonard da bu takımda bir yıl oynadı ama Vince Baba varken tartışmaya açık bir konu bile değil. Portland Trail Blazers, burada biraz zorlandım çünkü clutch anların efsanevi ismi Damian Lillard var ve bu takımın efsanelerinden Clyde Drexler var. Aralarında tercih yapmam gerekiyordu ama Lillard çok büyük anlarda sahneye çıkıp takıma çok önemli galibiyetler getirmiş olsa da Clyde Drexler Portland formasıyla on kere All-Star oldu ve o dönemde çok güçlü takımlara karşı kafa tuttu. O yüzden tercihim Clyde Drexler. Charlotte Hornets, düşünmeye bile gerek yok. Kemba Walker. Açıkçası listede hiç zorlanmadan tercih yaptığım takımlardan Kemba, e, Charlotte Hornets. Kemba tarihteki en iyi oyunculardan. Belki Gerald Wallace ile karşılaştırabilir ama yirmi sayı ortalamasının üstüne çıkamadı. Kemba bu kötü takımda yirmi altı sayı ortalamasıyla oynuyordu. İyi ki de Boston'a gitti. Los Angeles Clippers, Blake Griffin diyeceğim. Chris Paul ve Blake Griffin arasında tercih yapmam gerekiyordu. Chris Paul'un en iyi yılları e, burada değil. Dolayısıyla ben Blake Griffin diyorum. İlk geldiği yıllarda fiziğini de geliştirip Clippers'da çok iyi oynadığı dönemler vardı. Chris Paul'un ilk dönemi, New Or- iyi dönemi New Orleans Pelicans'da. Denver Nuggets, Denver'daki tercihte de zorlandım. Carmelo Anthony, Nikola Jokic ve Alex English arasında tercih yapmam gerekti. Carmelo Anthony Denver'da oynarken M V P adayıydı. Çok atletikti ve çok büyük anlarda sahneye çıktı. Jokic de ilerleyen yıllarda N B A'deki en iyi pivotlar sıralamasına girecek. Ama benim tercihim Alex English, çünkü otuz sayı ortalaması ile oynuyordu Alex English Denver'dayken ve üçlük çizgisinin o dönemde olmadığını da hatırlatalım. Indiana Pacers, Reggie Miller ve Paul George arasındaki, e, tercih yapmam gereken oyuncular. Oladipo'yu da buraya ekliyorum. Oladipo ileride belki bu ünvanı alabilir, bu sakatlığı geçirmemiş olsaydı. Ama Paul George'un yanında bir efsane var ki bu takım için, o da Reggie Miller. Efsanevi bir basketbolcu ve bu takımı çok büyük yerlere taşıdı güçlü rakipleri karşısında. Atlanta Hawks tartışmasız Dominique Wilkins, N B A'in tarihinin gördüğü en iyi smaç vuran oyunculardan biri. Pota altında da çok dominant bir oyuncu ve çok maç kazandırdı takımına. Brooklyn Nets, Jason Kidd. E, listedeki diğer oyuncular gibi skorer anlamda çok yüksek istatistiklere ulaşmazdı Jason Kidd ama oyunun her alanında oynayabilen bir isimdi. Her maçta otuz sayı atmazdı ama öyle maçları vardı ki on sekiz sayı, on beş asist, beş, e, steal, top çalmayla oynardı. New Orleans Pelicans, Anthony Davis ve Chris Paul. Sizce kim? Aslında çok düşünmeye gerek yok. Evet, Chris Paul Pelicans forması altında çok etkili işler yaptı ama Anthony Davis o fiziğine rağmen o tarzda bir oyuncunun yapabileceklerinden çok daha fazlasını yaptı bu kötü takım ile beraber ve Lakers'ın yolunu tuttu. Dolayısıyla benim tercihim Anthony Davis. Orlando Magic, Shaquille O'Neal diyebiliriz, T-Mac diyebiliriz ama Shaq'ın en iyi sezonları Los Angeles'taydı. Dolayısıyla onu bu listeden eliyoruz. T-Mac'in de en iyi sezonları burada diyemeyiz çünkü çok sakatlık vesaire geçirdi. O yüzden benim tercihim Prime Dwight Howard. Belki bana katılmayacaksınız ama bakın, Howard bu takımda oynarken All-Star N B A First Team'e girdi. Yılın defans oyuncusu ödülünü aldı ve çok dominant oynuyordu. O yüzden Dwight Howard. Dallas Mavericks, tartışmaya konuşmaya bile gerek yok. Dirk Nowitzki muhteşem kariyere sahip, muhteşem karaktere sahip bir insan. LeBron'lu Wade'li Miami'yi finalde yenerek şampiyon oldu ve tüm basketbolculara örnek olacak bir kariyer. Oklahoma City Thunder. Siz de tercih yapacak olsanız çok zorlanırdınız. Russell Westbrook ve Kevin Durant arasında çok çok gidip geldim. Kevin Durant şu anda güncel olarak bakarsak Westbrook'tan daha iyi bir oyuncu. Kesinlikle katılıyorum. Ama biz birlikte oynadıkları dönemi değerlendiriyoruz. Bunu da değerlendirecek olursak bana göre Westbrook daha iyi bir oyuncu. Özellikle Oklahoma'da yaptıklarına bakılırsa. O yüzden tercihim Westbrook.
Phoenix Suns, Steve Nash, Charles Barkley ve Devin Booker. Hadi Devin Booker'ı çıkaralım çünkü daha yaşı genç ama hem Steve Nash'tan hem Barkley'den tek maç içerisinde çok daha fazla sayı attı. Ama bu onu tarihin en iyi Phoenix Suns forması giymiş oyuncu yapmıyor. Barkley bu takımda forma giyerken M V P ödülünü kazandı ama şampiyonluk kazanamadı. Steve Nash ise N B A'deki oyun tarzını tamamen değiştirdi. Yavaş oyundan hızlı oyuna geçişin en büyük mimarlarından biriydi. Bu takımda M V P oldu. Varını yoğunu ortaya koydu. O yüzden tercihim Steve Nash. Minnesota Timberwolves'la devam edelim. Tabii ki de Kevin Garnett N B A'deki en hırslı oyunculardan. Defansif anlamda da tam bir canavar. Minnesota'da oynarken yirmi altı sayı on dört rebound ortalamalarıyla oynadığı bir dönemi oldu. Minnesota'nın N B A'de tanınmasında da çok büyük bir pay sahibi. O yüzden Garnett. New York Knicks, Carmelo Anthony, Patrick Ewing, Walt Frazier üçlüsü zordu. Melo New York forması ile çok iyi maçlar oynadı. En iyi sezonlarından birini orada geçirdi ama hiçbir başarı elde edemediler çünkü takım kötüydü. Patrick Ewing New York'ta oynarken yirmi dokuz sayı on bir rebound dört blok ortalamalarıyla oynuyordu. O yüzden tercihim Patrick Ewing. Houston Rockets, Hakeem Olajuwon ve James Harden arasında tercih yapmam gerekirdi. Bakın ikisi de oynadıkları zaman açısından birbirlerine çok uzaklar tarihi olarak ama ikisi de bu takım için çok değerli oyuncular. Geçtiğimiz yıl Harden otuz altı sayı ortalaması ile oynadı. Hakeem Olajuwon bu takımla M V P oldu ve en iyi defans yapan oyunculardan biriydi. Harden da M V P oldu. E kimi seçeceksin? Siz olsanız kimi seçerdiniz? Bana Houston taraftarları kızabilir ama ben James Harden diyeceğim. Ne kadar bencil bir oyuncu olsa da gününde olsa, gününde olduğunda takımın kazanması adına son yılların en inanılmaz maçlarına imza attı James Harden. O yüzden tercihim kendisi. Philadelphia seventy sixers, Allen Iverson ve doktor J arasında tercih yapmam gerekti. Yine zordu. Iverson N B A tarihinde şampiyonluk yaşamamış oyuncular arasında belki de en iyilerden biri. Julius Erving bu takımla özdeşleşmiş ve efsanemiş, efsaneleşmiş olan oyuncuların başında geliyor. İkisi de takımlarına çok büyük şeyler kattılar. Benim tercihim zor oldu ama Allen Iverson. Utah Jazz, Karl Malone tabii ki. John Stockton da bu listeye girmesi gereken bir oyuncu ama sadece bir tercih yapabilme hakkım var. Ben de onu Karl Malone'dan yana kullandım. Malone Utah forması altında iki kere M V P oldu. En iyi sezonunda otuz sayı ortalaması ile oynuyordu. O sezonun power forward pozisyonunda birinden böyle istatistikler beklemezdik. O yüzden tercihim Malone. Detroit Pistons tartışmasız Isiah Thomas. N B A'in gördüğü hem defansif hem ofansif anlamda two-way dediğimiz ikili yönlü oynayan en iyi oyunculardan biri. Onun döneminde Detroit altın çağını yaşadı. İki kere şampiyon oldular ama M V P olamadı. Sacramento Kings, Chris Webber Sacramento'da geçirdiği senelerde çok iyi oynadı. Karakteri de sevilen bir oyuncuydu ve doksanlar döneminde Sacramento denildiğinde akla gelen birkaç isimden biri kendisi.
Miami Heat, aman aman geldik en zor tercihler bölümüne. Miami Heat'le başlıyoruz. LeBron James mi, Dwyane Wade mi? Miami'deki en iyi sezonunda yirmi yedi sayı, sekiz rebound, altı asist ortalamalarıyla oynadı LeBron. Bu takımda iki kere M V P ödülünü kazandı ama geçirdiği süre azdı. Sana ne oluyor LeBron Miami'de? Kusura bakma. Benim tercihim o yüzden Dwyane Wade. on beş yıl bu takımın formasını terletti. Bu takımda efsaneleşmiş oyuncuların başında geliyor. San Antonio Spurs, Kawhi Leonard mı, Tony Parker mı, Tim Duncan mı? Yine beni en çok terleten tercihlerden biri oldu bu. Kawhi Leonard burada finallerin M V P'si oldu. Muhteşem performans gösterdi. Kendini burada buldu. E, Tony Parker N B A'in gördüğü en iyi Avrupalı oyuncuların başında geliyor. Ama Tim Duncan baba gerçeği var ki ikisinin de önüne geçiyor. N B A'deki gelmiş geçmiş en iyi beş power forward'dan biri kendisi. Boston Celtics'le devam edelim. Off off off, yine off diyorum. Larry Bird mi, Bill Russell mı çünkü? Gelin ikisinin de istatistiklerine bir bakalım. Bill Russell N B A'de en çok şampiyonluk kazanan oyuncu. Toplamda on bir yüzüğü var. E şampiyonluk rakamlarına bakarsak e, tabii ki Bill Russell deriz. Ama ben Larry Bird diyeceğim. Larry Bird oynadığı dönemde basketbolu değiştirdi diyebiliriz. Yani hem M V P ödüllerini kazandı, hem şampiyonluklar kazandı, hem de otuz sayı on rebound ortalamalarıyla oynadığı sezonlar oldu. Bill Russell'ın oynadığı dönemde N B A'de daha az takım vardı ve daha kolaydı ama Larry Bird çok zorluk takımlara karşı mücadele etti. Los Angeles Lakers, Kobe Bryant, Wilt Chamberlain, Magic Johnson. Gerçekten çok ama çok zor. Burada neden Abdülcabbar yok diyeceksiniz. Onun cevabını az sonra göreceksiniz. Neyse biz gelelim konumuza. Chamberlain'in en iyi sezonu Los Angeles Lakers'la değil, başka takımla. Onu da sonra söyleyeceğim. Tercihimizi Kobe Bryant ve Magic Johnson arasında yapacağız. Magic Johnson N B A tarihindeki en iyi oyunculardan biri. Saygım sonsuz ama gelin bir Kobe'ye bakalım. on sekiz kere All-Star, beş şampiyonluk, M V P ödülleri ve muhteşem bir kariyer. O yüzden benim tercihim Kobe Bryant, ruhu şad olsun. Milwaukee Bucks. E tabii ki yeni jenerasyonun aklına Giannis Antetokounmpo geliyor olabilir. Ama Giannis müthiş bir oyuncu, saygım sonsuz ama Milwaukee forması giyen efsanevi bir oyuncu var ki o da Kerim Abdül-Jabbar, Kareem Abdul-Jabbar. Bu takımın tarihindeki en iyi oyuncusu, altı M V P ödülü var, N B A'yi domine etti. Golden State Warriors, Kevin Durant mi dersin, Stephen Curry mi dersin yoksa Wilt Chamberlain mi? Evet, Kevin Durant burada oynadığı dönemde çok iyi işler yaptı. Finallerin M V P'si oldu. Stephen Curry belki de gelmiş geçmiş en iyi beş şutör ve ileride belki de Golden State forması giymiş olan en iyi oyuncu olacak. Ama Wilt Chamberlain Golden State forması giymiş tarihteki en iyi oyuncu. Bu formayı giyerken elli sayı yirmi beş reboundluk bir maçı da vardı. Domine ediyordu ligi.
Cleveland Cavaliers tabii ki çok tartışmaya gerek yok. Bazılarınız Kyrie diyebilir ama N B A'in gelmiş geçmiş en iyi oyuncular arasında gösterilen birinin takımın tarihindeki en iyi oyuncu olmama ihtimali yok herhalde. Ve son Chicago Bulls, Michael Jordan bu takımın değil, tarihin en iyi oyuncusu der ve susarım. Çok teşekkürler tekrardan. Lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sevgiler, kendinize iyi bakın.